Ya abi hadi ya. Ayakta Oğlum bu nasıl bir ayak?
Düşme yere.
Nereye gidiyor? Gel lan.
Tam kendini de ayakta tutamıyor ki top oynasın.
Mal gibi benziyor. Bu nasıl?
Ben tepeleme ha. He mi kız?
Ya amca Allah'ını senin ya.
Kara kız gelsene buraya. Jessica gel buraya.
Ya amca nereye geçiyorsun ya?
Bak.
Kap güzelsen, aferin güzelsen.
Buran bu muydu lan?
Ver.
Ha güzelsen.
Kaptırma kaptırma. Oh gitti valla.
Amca gel.
Hadi gel toşa mı? Hadi gel toşa işte. Hadi canım benim. Aferin lan bizim kelde iş var ha.
Kaç lan?
Kaçsana lan.
Oh, arabanın altına gitti. Gitti.
Ya amca bir adam alın. Ayağıma vurdu.
Öleceğim, öleceğim. O nasıl öksürme. Bunaldı.
Hadi lan.
Hadi be.
Hadi lan lan. Hadi lan. Ha, bırak tamam bırak.
Gitme yok, gitme yok. Gitmede faul sayarım. Ona göre.
Ver topu.
Lütfen, lütfen seviyeyi koruyalım arkadaşlar.
Aldı başından topu.
Ya amca Eslem'in hizasına geçiyor. Lan boş yapma be. Ben daha oynamıyorum ya.
Kaç lan?
Evet sevgili seyirciler.
Kızlar oynamıyor.
Bas ayağını.
Evet. Evet Cengiz, Cengiz.
Buradan elle çıkarıyor.
Yok ya.
El yok, el yok ayağına olmadı.
Nereye çıkartayım orada?
Lan burada var. Gülün içine girdi.
Dikeni yedi vallahi.
Yo ben alıyorum oradan top. Koy oraya koy. Nereye eline alıyorsun? Koy.
Taş atacağım.
Koy yere. Sanki ben atayım. Yavaş al sana. Aa!
Lan ne yapıyorsun?
Aa! Al Eslem.
Ha, alo ya.
Oo, oğlum adam koşmuyor ki. Ben koşmuyor.
Evet. Hadi Tunan, hadi Tunan.
Eslem.
Hadi Eslem, Eslem koş, Eslem koş. Vursana. Tunan kaptı, Eslem sensin ebe. Evet. Top Buğrahan'da. Bakalım Eslem Buğrahan'ı alabilecek mi? Evet Buğrahan alamadı. Ve Cengiz'e verdi. Cengiz! Cengiz! Maalesef kaçıracak herhalde ebeli.
Vur gel.
Ebelik Cengiz'e geçti. Evet.
Ahmet.
Ebe Cengiz.
Geç salak kötü.
Ebeyi gördü Cengiz şimdi.
Haydi.
Evet Burhan Cengiz'e kaptırma topu.
Yavaş ol.
Pas ver. Pas ver birine. Hadi Burhan pas ver birine. Kaptırma topu. Cengiz orada. Evet. Çalımını attı. Ama az kaldı kapacaktı Eslem'de top.
Gel gel.
Eslem kaptırma. Eslem'de de Tunahan'a. Tunahan da vurdu. Maalesef arabanın tekerinden dönen top tekrar Cengiz'e geçti.
Hadi Eslem. Evet. Ebe Tunahan oldu.
Ya adam Allah.
Sana lan.
Ya boş iş yapma be.
Hadi Burhan.
Gerizekalı.
At pasını kime atacak bakalım şimdi.
Sana ne?
Burhan. Bakalım Tunahan'ı geçebilecek mi? Ama dalıştı hemen.
Pas versene lan.
Hadi Burhan. Hadi Burhan. Evet. Eslem'e pas attı. Eslem de Cengiz'e. Cengiz tekrar Eslem'e. Eslem'den Burhan'a geçti. Burhan kaptıracak mı? Ama o duvara kapatmaya başladı. Hey, kaptırdı.
Tunağan itti bir kere.
Kaptırdı derken bir çekişme var orada. Evet, Eslem attı tekrar Burhan. Eslem kaptırmadan maalesef Eslem ebe oldu. Ortaya Eslem geçti. Evet, Tuna Burhan kaptırdı galiba. Eslem vurdu. <laughs> Eslem vursa heyecan yapma. Eslem herhalde kaptırma telaşında ve kaptırdı maalesef.
Ellemedik ki daha ellemedik. Ya amca geç.
Eslem ebeliği kimseye kaptırmıyor.
Gelin de alabilirsin Ya gerizekalı mısın?
Hoş bulduk.
Sus be.
Hakemlik yapıyor burada, sunuculuk yapıyor. Gel gel sen de gel. Evet arkadaş, çekişmeceli bir pas oyunu. Bunun oyunun adı neydi?
Ortada sıçan.
Ortada sıçan mı?
Ha.
Yok, fare.
Üçgen üçgen.
Üçgen, üçgen oyunu, evet. Cengiz'e geçti.
Alacağım şimdi ne?
Ortada Eslem. Eslem sen böyle gidersen herhalde uzun süre bir ebe olacağı gibi geliyor.
Az şov yapalım.
Evet, Burhan da top. Oo. Burhan harikalar yaratıyor. Bakalım o topu kaptırırsa ben göstereceğim sana harikaları. Bak bak.
Hadi Hasan.
Hadi Eslem. Aa, maalesef olmadı. Bir yaralanma olayı oldu. Evet. Burhan attı ve Tunahan da top. Tunahan bakalım kaptırdı. Hey! Kaptırdı ortaya.
O nasıl verme? Geç.
Tunahan ebe olacak.
Ha. Hadi Turan. Turan vur.
Çekişmeli bir oyun.
Mal esneme ortada.
Tunahan pas attı. Cengiz'e geçti. Cengiz'den
Esne.
ortada maalesef yine Eslem. Hadi Eslem.
Hadi Hasan.
Ya amca geç ya.
Burhan fırsat vermiyor ki Eslem'e bir türlü ortadan çıksın garibim. Evet, çekişmelere bir çalımlar atıyor Burhan. Burhan şov yapıyor resmen. Evet.
Bacak arası.
Eslem yine kaçırdı topu.
Amca sen ona bekle.
Eslem bir uzun süre sen herhalde bu ortada kalmaya devam edeceksin böyle. Acaba ben mi girsem acaba ne yapsam?
Senin bacak arasını.
Garibi kurtarsam.
Tuna tut.
Evet. Burhan yine şov yapıyor.
Tut amca.
Hadi Burhan. O şova rağmen hadi evet. Tunahan'a pas attı. Tunahan da tekrar Cengiz'e attı.
Öküz gibi.
Cengiz de bakalım kaptırabilecek mi Eslem'e? Eslem sen alsan ancak dayından alabilirsin.
Aa.
Cengiz'den.
Tuna'dan al.
Yoksa maalesef Estem'den es geçti pas.
Amca üçgeni çok uzatma, yaklaş.
Direkt Tunahan'a geçti.
Şu şeyi geçme, taşları.
Tunahan da Burhan'a pas verdi. Yine Burhan bir şov yapacak. Evet. Estem hadi kapsından da görelim. Hadi hadi bir şov yap. Ama maalesef tüh garibim yine. Tüh.
Ya abi hadi.
Evet. Burhan resmen şov yapıyor. Estem'i resmen dolandırıyor yani. Evet. Tunahan'a geçti top. Tunahan'dan da Cengiz'e geçti. Cengiz de bakalım kaptırabilecek mi?
Eslem mal oldu.
Estem Cengiz'den alabilecek bu topu. Alırsa ortadan kurtulacak ama alamazsa maalesef. Maalesef alamadı yine. Ortada kalmaya devam.
Amca gel şu taşları geçme bak. Çok uzağa gidiyor.
Evet, şu anda bir çekişme var.
Sen de düzgün at lan.
Birbirlerine sözlü atışmalar başladı.
Abanı YouTube'a pas vereceğim. Şut çekmeyeceğim.
Yaralı oyuncumuz nasıl bakalım, o da kendine çeki düzen veriyor. Herhalde o da tekrar oyuna dönecek gibi. Tuana dönecek misin oyuna? Dönmeyecek misin? Maalesef Tuana oyuna dönmeyecek. Oyun Tuana'sı devam ediyor. Cengiz'den Tunahan'a geçti. Tunahan bakalım. O Estem bırakmış herhalde şeye, ortayı.
Eslem.
Burhan'a kaptırma. Vur. Pas et. Vur pası. Evet. Cengiz'e tekrar vurdu. Şu an Tuna. Burhan ortada çıkmaya çalışıyor. Bakalım çıkabilecek mi? Evet. Cengiz'e top. Evet. Evet. Estem vur. Estem vur. Evet. Kaptırma Estem. Tunahan'a şey ver. Evet. Tunahan'a pas ver. Tunahan da Cengiz'e verdi. Cengiz de tekrar Tunahan'a.
Gel.
Tunahan araba. Gelecek. Evet. Tekrar Cengiz'e geçti. Estem vur. Ve ardından Tunahan'a pas. Tunahan'dan Cengiz'e.
Eslem.